Size güzel bir şey gördüm, onu göstermek için tam kalktım, bir baktım buraları sular götürüyor. Zaten bir iş tam gitmiyor, işim hiç. Bazen üst üste yaver gitmediği zaman sinir oluyorum. Neyse şöyle bir şey koydum ama bundan nasıl çözeceğim bilmiyorum. Sıkıştırmak lazım galiba bunu. Ama bu akmıyordu durup dururken, akmak ne onu hiç anlamadım. Şimdi size neyi gösterecektim. Aman be, hepiniz girdiniz mi? Kapıyı hafif aralık bıraktım. Şurada da şey yatıyordu. Süs bu burada yatıyordu da. Onu çekecektim. Bak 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 bak. Bunlar saldırmış içeri. Çıkın dışarı bakayım. Ya şu aynı mamaya, aynı mamaya. Çıkın dışarı. Size. Çık dışarı. Yürü, kapı çaldı. Çık. Gördüğünüz gibi bir sürü malım var şu anda. Polar pijamalar geldi. Çekil şans. Kaçak çekil. Korkutuyordu beni ya. Aşağıda tişörtlerim, şalvarlarım. Satışa devam. Koşuşturdum vallahi. Simavlı gelmedi daha. Herkes bir otursun. Yeme faslı bitsin istiyorum umarım. Johnson gelmiş. Yukarıda şans. Akşam oluyor hiç farkına varamıyorum. Koşta, koştur koştur koştur. Ondan sonra gel gel Dombili. Bunlar böyle eşekler. Simavlı yok ortada. Gün yeni akşam oldu. Biraz karanfil yapacağım şimdi. Oturmak istiyorum. Dün şalvar satılmıştı. Onların parası ödenmeye geldi. O oturduk vesaire derken akşam oldu. Birbirine kızıyor. Bu herkese kızıyor. Çok yorgunum. Kaçak. Kaçakla aramızdaki dostluk şu derecededir. Bak bak bak. Hıyanet. Beş yıldır bakıyorum bu sıpaya. Hala ısırıyor elimi. Yine nereye çıktı? Camımı sildim. Serpil Hanımcığım bak. Pıyığı pıyığı oldu. Sildim. <laughs> Gerçekten pasaklıydı. Ama mutfağı nasıl sileceğim bilmiyorum. Arkadaşlar dün ve bugün biraz kısa videolar çektim. Çünkü çok yoğunum. Artı biraz çok yoruluyorum. Ne zaman akşam oluyor gerçekten bilmiyorum. Şimdi Mamoş burada.
Şans sürekli buraya girmek istiyor. Mamuş hareketlendi. Bir şeyi bırakamıyorum açığa. Ee, canlandı ama henüz yirmi beş günü doldurmadan ayrı yere çıkamaz. Ondan sonra ilacını içirmek başlı başına sorun. Ay bunlar ayrıyeten. Kış geldi, herkes içeri kapandı. Şansı dışarı salamıyorum. Efendim, oy cançınım benim. Oy dombili oğlum benim, dombili oğlum. Ondan sonra ürünler aldım biliyorsunuz. Onların satışı için e, gelen oluyor. Oturduğumuz oluyor, misafirler oluyor. Mesela şu anda Simavlı'yı göremiyorum. Yemeğini hazırladım. Saatlerdir bakıyorum, kapıya gidip geliyorum. Ondan sonra bunlar çıkıyor, geliyor, kum döküyor. Şans. Ivım. Burada birazcık bunu yapmak istiyorum. Çok az vaktim kalıyor bunu yapmaya. Şans yapıyor böyle saçma saçma hareketler, riskli şeyler. Yani yatacağı başka hiçbir yer yokmuş gibi. Başım dönüyor artık gerçekten. Kendim nasıl ayaklarım ağrıyor, nasıl sabah oluyor, akşam oluyor bilmiyorum. Koşuşturmaktan. Bir de misafir falan da vardı biliyorsunuz. Yarın da sizin için çekim yapacağız. Pide yapacağız, kıymalı pide. Bakalım Nisa'yla. Ee, şunu bitiremedim, azıcık yapayım diyorum. Mesela şurada bir saattir yapabiliyorum sadece bütün gün. Birazdan Fatma ablaya gideceğim. Burada şeylere bakmak için de komşu gelecekmiş, onu da götüreceğim. Bu arada tişörtler ilave aldım. Alt polarlar aldım. Ondan sonra e, tekrar yarın yine, bugün geldi Dursun Bey'e tişörtler. Ama henüz elime ulaşmadı, onlar da var. <laughs> E, bu işi de e, mal malları böyle biriktirmeye çalışıyorum. Çeşit yapmaya çalışıyorum. Duyanlar yavaş yavaş alışır zamana. Evden satış yapmayı planlıyorum bu şekilde. Ek gelir elde etmeliyim biliyorsunuz. E, köpek sayısı üç oldu ve köpekler ciddi manada e, yiyecek yiyorlar. E, ondan sonra garip zaten değişik bir tip. E, on, şey beni yürütmüyor bile. Hmm. Biraz bazen aşırı derecede yoruluyorum. Bazen böyle beynim de yoruluyor. Ay, bedenim de yoruluyor hepsi. Bir de evi sürekli böyle temiz tutmaya çalışma yorgunluğu yaratıyor bana. Elimden geldiğince. Bir de bu peteğin, kaloriferin sürekli hata vermesi canımı sıkıyor.
Bakalım camı sildik kaç gün dayanır. Hata verip duruyor. Ee, servis çağıracağım da ne yapacak, ne kadar isteyecek onu bilmiyorum. Acaba bu niye duruyor burada? Acaba bu niye burada duruyor? Ya yavrum, kış günü ne işi var taşın üstünde? Bilmiyorum ki niye böyle duruyorlar. Velhasıl böyle arkadaşlar. Şimdi ben Simoş'a bakacağım, dışarıda mı kaldı? Sabah uyandığımda yoktu. Haydut yemeği yedi gitti. Ah, dediğim gibi şu mamuşun yirmi beş günü bir dolsa, onu buraya daha da sokmasam inşallah kurtulacağız. altmış gün devam edecek. Çünkü hareketlenmeye başladı. Tezgahta hiçbir şey bırakamıyorum. Hiçbir şey bırakmam genelde ama yine de çok fazla ger- geriliyorum. Burada çok ağlıyor şans. Aşırı derecede buraya gelip ciyak ciyak bağırıyor içeri girmek için. İçeri girince de her şeyi kurcalıyor. Yani bir dakika şurada rahat huzurlu on dakika oturamıyorum. Ha, bugün de şikayet günü gibi oldu ama evvel asıl öyle. Şöyle saatimiz sekize geliyor. Bugünlük, bugün on üçüncü galiba günü e, şimdi Mamuş'un. İnşallah düzeliyor. Tabii ben de bir Ünye'ye gitsem de bir hava alsam bir an önce diye bazı günler çok acilen gitmek istiyorum. Düşünsenize hiç e, tanımadığım bir şehirde tam bir yıl on, on üç ayı aşkın e, hiç evden başka bir yerde kalmamak üzere e, buradayım. E, biraz e, hava almaya gerçekten ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, e, iki gündür çekim falan yapmadığım için hemen izlenme oranı düşüş yaşamış. E, her şeyi bir anda koordine etmek o kadar zor ki. Bunda da böyle yani hemen anında düşüş yaşıyor. E, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. E, çok teşekkür ediyorum öncelikle zaman ayırıp da destek bile yazmak için sayısız mesaj atanlara. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın inşallah e, görüşmek üzere. Nisa Hanım'la mutfakta olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.